Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saksıda nasıl soğan yetiştirilir ondan bahsedeceğiz. Hemen saksımı göstermek istiyorum size. Saksım çok derin olmayan dikdörtgen bir saksı kullandım. Yuvarlak saksı da kullanabilirsiniz. Bu kadar bile derin olmasına inanın gerek yok. Zaten soğan toprağın yukarısına doğru büyüyeceği için normal bir saksı yeterli olacaktır. Hemen soğanlarımı göstermek istiyorum. Soğanlarımızı biz beklettik. Karanlık bir yerde beklettiğinizde bakın hemen taze soğanlarımız büyümeye başladı. Bakın hemen köklendiler. Suda da bekletebilirsiniz daha hızlı eğer köklenmesini istiyorsanız. Suyun içine koyarsanız orada da aynı şekilde kökleneceklerdir. Dediğim gibi karanlık bir yerde de aynı şekilde kökleniyorlar. Hemen soğanlarımın şu ilk kabuklarını çıkaracağım. Ondan sonra ekeceğim. Aslında tabii bu kabuklarıyla da ekebiliriz ama bakın kurumuşlar zaten. Hiç, o yüzden hemen şöyle alacağım. Bakın hemen daha yeni yeni çıkıyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Şöyle hiç şunu da göstermek istiyorum size. Bakın bu daha hiç gördüğünüz gibi filizlenmemiş. Bunda ne yapacaksınız? Bu arka kısmından ekeceğiz. Görüyorsunuz zaten böyle kökmüş gibi duruyor. Bu da aynı şekilde onlar gibi olacaktır. Şimdi saksımıza toprağımızı koyuyoruz. Torfu toprak kullanıyorum. Torfu toprak yeterli olacaktır. Dilerseniz bahçe toprağı da karıştırabilirsiniz. Toprağımızı koyduk. Dediğim gibi çok derine ekmemize gerek yok. Hemen şöyle elimle açacağım ve soğanlarımı koyacağım. İlk önce bu hiç filizlenmemiş soğanla başlamak istiyorum. Dediğim gibi arka tarafındaki bu kök gibi gözüken kısmından ekeceğim. Bu tarafından filizlenecek. Çok toprağa gömmeyeceğim. Çünkü eğer gömersem bu sefer taze soğanlarımızı toplarken çok topraklı oluyor. Böyle yaparsak toplarken de taze soğanlarımız çok topraklanmayacaktır.
Hemen şöyle bir tane daha ekiyorum. Hemen şöyle bir tane daha ekiyorum. Evet, arka tarafından. Çok aralık bırakmayacağım. Böyle gerek yok. Zaten bakın soğanlarımızın da oluyor aralığı. O yüzden birbirine bu şekilde sık bir şekilde ekebiliriz. Çok aşırı sık olmadığı sürece. Soğanlarımızı ektik. Gördüğünüz gibi böyle biraz dışarıda bırakabiliriz. İyice gömebiliriz toprağın içine. Hiç fark etmez. Zaten soğanlarımız büyüyecektir. Hemen sulamak istiyorum. İlk suyumuz can suyumuz. Soğanlarımızı öyle çok aşırı sık sulamamıza gerek yok. Kontrol edeceğiz. 2-3 günde bir olabilir. 4-5 günde bir olabilir. Toprağı kurudukça nemlendirmeniz yeterli olacaktır. Balkonumuzun herhangi bir köşesine koyabiliriz. İlla güneş istiyor diye bir şey yok çünkü. Biliyorsunuz özellikle çilek yetişiminde çok güneşe ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Ama soğanlarımız için böyle bir şey yok. İstediğiniz gibi balkonunuzun bir köşesine koyabilirsiniz. Soğanlarınız büyüdüğünde nasıl toplayacağınızı da göstereyim. Hemen şöyle üst kısımlarından kopararak veya bir makas yardımıyla keserek toplayabilirsiniz. Böylelikle soğanınızın devamlılığını sağlayacaksınızdır. Siz kestikçe o tekrar büyüyecek. Siz kestikçe tekrar büyüyecek. Bu şekilde soğanlarınızı biraz daha büyüyüp olgunlaştığında toplayabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.